Adam öyle geliyor.
Beyler hile var.
Nereden aldı la?
Adam AVM'yle vurdu ilk adamı.
Bug o ya, oyunun bug'ı.
Ya bot ona.
Oyunun bug'ı o ya.
Bak bak. Ben de bot diyorum ya.
La.
Ama onu birini sal, birini sal.
Mini ciğeri la. Mini ne yapacak? Veren mini.
Ne?
Veren mini.
Boş durmakta ne diyor?
Vereyim. Şuradan silah bulursun sen zaten şimdi.
Yok ya.
Adamlar çıktılar bak tepeye.
Oğlum bak.
Abi çıksınlar tepeye de.
Kanka silah var mı?
Kanka. Sola geçerken baydım. İki kişi geçiyor sola, birini baydım. Ama yakınımda ses var benim ya. Gene baydım birini. 28 mermim var kanka.
Çok az canı kaldı ya.
28 mermim var. Burada arada.
Bayıldım.
Aldım kanki, koruyun bizi. Destek geldi.
Orada Soykan vurmaya da beni buraya.
Konteynerin arasında mı?
Kit var mı kit?
Gitten aldı ya lan.
Nereden aldım oğlum?
Duyuyorum ben.
Adam altında. Ben ne diyeyim buna?
Konteynerin üzerinde durulur mu kanka?
Bende de aptallık var ya.
Gidiyorum. Adam burada ya.
Onu satayım.
Hayır bak ya. Öldü mü?
Diğerini bitirdim ama başka kimse yok burada.
Bittiler ya. Diğer takım da bitti. Bunlar da bitti.
Bitmedi kanka ya onlar.
Kim bitmedi?
Bayıldı. Bayıldı adam, son adam bayıldı.
Tamam bir 3 var bir 2 var dediniz kanka. 3'ü de bitti. 2'li de bitti işte.
Kit var mı?
Doğru söylüyor. Yok. Buluruz ya, temiz zaten. Burayı da var. Sağda drop var. Buggy.
Tepe dolu herhalde ha.
Evet. Buradaki çimenler tag alın, ben göremiyorum burada. Ay ağzına ettim botu.
Bot bot.
Bot diye.
Bot da kanka takım da vardı.
Bot taklit yaptı.
Söyle.
Beni vurdu oradan ya. Adamlar var orada.
Adamlar var önümüzde.
Yolda la açıkla.
Oğlum önüme geldi lan. Alacaktım ben o adamı. Arkası da geldi. Arkadaki botu öldürdüler büyük ihtimal muhtemelen. Takım aynı la. Açık duruyor ya. Hile var kanka bunda herhalde. <clears throat> Kafamı bile göstermedim kafamı.
Aa senden bayıldın.
Aha.
18.
Evet. Gelmiyor adamlar.
Be adamlar gitti Soykan gel gel.
Rushlamıyor, rushlamıyor. Rushlamıyor adamlar.
İlk beni kaldırsın lan. Diyor ama ne bok yiyeceğiz.
Çocuk, çocuk. Adam tek attı, tek attı, tek.
Watch out!
Hay ananı avradını be.
Ben kırmızı. <laughs> Geliyorlar şimdi.
Adam önümde.
Arkada geldi. Arka geldi.
İsmail Can hızlı gidiyor. İsmail Can hızlı gidiyor.
Arka geldi arka. İsmail Can'ın hızlı gidiyor da arka geldi. Bundan sonra da o.
Adamla logoda kaçtım. Beni nasıl vurdu hayret ediyorum ya.
Duydum duyuyorum duyuyorum duyuyorum.
Evde. Antek değildi lan.
Botoya.
Evde bir kişi daha var.
Diğer vurduğum bot kanka büyük ihtimal evde var hala adam. Ben onun nerede olduğunu biliyorum ya. Ben bunu sonradan yok.
Soykan.
Değil mi?
<laughs> Gördün. Evi arkasına da gitmiyor. Kaçmaya çalıştı kaçamadı. Duvara sıkıştı.
Oğlum kimse de kit yok lan. Burada birisi mi yatıyor? Bir dakika. Yatmıyormuş kanka. Vermemişidir. Alan dışındayız zaten. Gel gel alan, gel, gel, alan geliyor gel.
Aldı. Yeşil.
AVM var ya.
Ben şimdi.
Bir tane adam var zaten ya. Neyini parçalıyor?
Görüyorum kanka. Adamı da görüyorum.
Watch out!
Adamı da görüyorum. Bak o yanda. Tepede.
Karşıda adamlar, karşıda adam.
Yar şey gibi duruyor.
Ben
Vurdum birine. Sağdakini oyna. Soldakini oynasana la.
Sağdakini oynadı, soldakini vursaydı ya.
Ben soldakine de ben vurdum.
Onun da kafası karıştı garip.
Obo beynim yedi. Beynimi yedim beynimi. Soykan sana bırakıyorum burada. İzliyorum seni, hadi bakalım. Ona bas gel ama. İlla. Bu yana gel. Bu yandan çok güzel gözüküyor diyeceğim. Adamlar gitmişler lan. Oh my god. Oh my.
Basıyor bence.
alayım.
Bas bas.
Ölmeyi de.
<laughs> Dans ediyordum ben, ne güzel ya.
Sen de dans et bakalım Soykan.
Kaçıyor adamla.
Canla dans ediyorum.
La oğlum bak çulluğa vuruyormuş gibi çulluğa.
Adam. Vurdum çulluğu ama düşmedi. Bir tane daha. Ah be, yemedi.
Soykan vuramıyor ya. Hayatında çulluk vurmamış ki dayım. Aha. Yok Soykan yanlış vuruyor.
Rüzgar hesaplama herhalde bu.
Yok yok ha.
Abo. Adamlar iyi çulluk vurmuşlar hayatlarında. İsmail.
Seni vurmadan vuruyorlar zaten, ben anlamadım.
<laughs>
Botu
TM. İlk biz girelim alana. İşleme işleme gel.
Aha. Bas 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 bas.
Tamam şimdi. Ne yanda baydın ama? Hangisini baydın?
Aynı tepe.
Hangisini baydın?
Marked a location.
Aynı tepe.
Location.
Watch out!
Kapı diyor bak şimdi seyret.
10 kilo var. 10 kilo. Bu atı.